Ben bir aytendir tutturmuşum, oh ne iyi. Aytenli içkiler içip sarhoş oluyorum, ne güzel. Hoşuma gitmiyorsa rengi denizlerin, biraz ayten sürüyorum, güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum, şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatin her zaman aytene beş var ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan Ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden Ayten'deyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm akşam kızıldığında Onun dudakları. Başka kadını övmeyin yanımda. Gücenirim. Ayten'i övecekseniz ne ala. Oturabilirsiniz. Bir kadehte sizinle içeriz. Ayten'le iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir on liram var. Onu da alın gerekirse. Ben Ayten'i düşünürüm. Üşümem. Üç kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlıkta bir şey mi? Ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Onu uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun